Evet arkadaşlar, şimdi sizlere ben şarkı söyleyeceğim. Bu arada bir tane Brawl Stars videosu atmıştım. İnşallah onu izlemişsinizdir. Hatta sormuştum uzun hal gelsin mi diye. Gelsin diyenler abone olsun, gelmesin diyenler like atsın arkadaşlar. Yani atmayabilirsiniz, geri şey yapabilirsiniz. Benim için sorun yok. Ama ben yine de atarım yani. Eğer siz istiyorsanız. Bu kadar mı söyleyeyim? Bu kadar mı? E bu kadar mı? Acımasız oldun sen. Bu kadar mı? E bu kadar mı? Özledin de aramadın neden? Bu kadar mı? E bu kadar mı? Acımasız oldun sen. Bu kadar mı? E bu kadar mı? Özledin de aramadın neden? Şimdi ben bir başka şarkı düşünüp geleyim. Arkadaşlar bunun daha çok erkeklerin bildiği bir şarkı söyleyeceğim. Ama çok utanıyorum ya, ne söyleyeyim. Hedir baba, vidir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Peynir mati kaliteler uygun fiyata. Haydi sen de peynir matiye helvaya gel. İntekali, intekali. Arkadaşlar cidden bunu ezberlememe rağmen böyle söylemem şaka mı? Neyse. Bunu da çok erkekler biliyor ama kızlar da biliyor. Neyse. Şimdi ne söylesem? Aa, size bir duyuru yapacağım. Maalesef hala telif yediğim için canlı yayın açamıyorum. Ama ya neden yedim ben? Bir şey mi yaptım? Neden telif yedim? Ama anlamıyorum. Niye ben telif yiyorum arkadaşlar? Siz belki biliyorsunuzdur. Daha önce YouTube açanlar bana söyleyebilir mi? Neden telif yiyorum? Sorumu cevaplarsanız çok sevinirim. Daha önce YouTube olanlar, YouTube hesabından yapanlar, ben 2 yıl önce katıldım bu arada. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi size şöyle subscribe diye bir şey çıkacak. Ona abone olursanız çok sevinirim. İşte burada arkadaşlar. Bana buradan abone olursanız çok sevinirim. Buraya basınca olmuyor ama bana normal kanalımdan abone olursanız oluyor. Ben sadece bunu göstereyim diye yaptım. Bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Ben kardeşimle aynı hedefi, aynı abone sayısında olmak istiyorum. O yüzden beni 1000 abone yaparsanız çok sevinirim.